Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 20-26 Ekim arasında sevgili balıkları neler bekliyormuş? 3 tane desteden ikişer tane de olmak üzere toplamda 6 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Aynı zamanda pazartesi günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında olacağım. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Hadi bakalım başlayalım sevgili dostlar. İçimden geldi, şu en öndeki kartı çekeceğim. Bu bir. Kupaların kralı. Aşıklar kartı. Sevgili dostlar, birincisi diyor ki bu dönem başarılı olacağınız, yetenekli olacağınız bir dönem. Çok fazla duygu değişimi yaşayabileceğiniz, eğer bir partneriniz varsa çok fazla trip yiyebileceğiniz bir dönem. Ve sizin belki de hoşlandığınız ama size karşı bu zamana kadar mesafeli olan bir kişi artık çok daha yumuşuyor size karşı ve bir ilişki başlangıcı diyor. Bu dönem gayet doğru kararlar alacağınız bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda şanslı ortaklık belki de. Sürpriz evlilik teklifi veya evlilikle alakalı ciddi konuşmaların geçeceği bir dönem. Sevgili dostlar, balıklar için. Hadi bakalım geldik en eski desteğe sevgili balıklar için. Doğum kartım Güneş. Bir de Azize kartı. Sevgili dostlar, birincisi diyor ki bir takım gizli şeylerin gün yüzüne çıkacağı, özellikle pazartesi günü sevgili dostlar, iç sesinizi dinlemeniz gereken bir dönem. Çünkü diyor ki kanalların inanılmaz açık. Bir takım şeyler önceden sana malum olacak. Pazarı pazartesiye bağlayan gece rüyalarına dikkat et. Aynı zamanda diyor ki yani arkandan çevrilen işler veya arkandan bir takım işler çevriliyor olabilir. Ama sen her halükarda kazanan olacaksın çünkü zaten işte sevinç, kutlama, başarı, çocuk haberi, parasal büyüme, kar sevgili dostlar, ne istiyorsan çok daha iyisi olur der. Popülerlik sevgili balıklar için bu dönemde. Hadi bakalım geldik minnoş desteğe sevgili balıklar için.
Kılıçların Kraliçesi. Asılan Adam. Sevgili dostlar, duygusal anlamda bu dönem aslında güçlü olacağınız bir dönem. Fakat bir takım konularda bir takım konuların sizin için karmaşık bir hale gelebileceğini, fakat veyahut işte sürecin yavaşlayabileceğini ama sürecin yavaşlamasının sizin moralinizi bozmaması gerektiğini, çünkü sürecin sonunun olumlu biteceğini sembolize ediyor kartlarımız sevgili dostlar. Ve bu dönem çok daha aklınızın, duygularınızın önünde olacağı bir dönem sevgili dostlar. Yani kalbimizle değil de beynimizle düşüneceğimiz bir dönem. Bir takım konularda böyle aklımızda bir böyle çın lambanın yanacağı bir dönem. Olaylara artık yeni bir bakış açısıyla bakmaya başlayacağımız dönem sevgili dostlar. Yaratıcı mesleklerle uğraşan balıklar bu dönem diyor ki inanılmaz güzel işler, projeler ortaya çıkartabilirsin. Light bir takım sporlarla, ya aslında tam spor da demeyelim ama uğraşırsan çok faydasını görürsün. İşte yogadır, pilatestir, meditasyondur, işte reiki, nefes egzersizi, ne bileyim çakra enerji çalışmaları gibi sevgili dostlar. Evet sevgili balıklar, sizler için 20-26 Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Pazartesi günü Türkiye saatiyle 22.00'da canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.